Fiillerdeki hareketin taşınması nedir? Türkçe için durum şöyledir. Tabiatta madde olarak var olan ya da var olduğu düşünülen varlıklar olduğu gibi varlıklara bağlı hareketler de vardır. Bu hareketlerin bir kısmı varlığın üzerinde kendiliğinden meydana gelirken, yağmur yağdı, rüzgar esti gibi bir kısmını da bir yapıcı meydana getirir. Ali mektubu yazdı gibi. Örnekteki yapıcı, yani Ali, hareketi bir nesne üzerinde meydana getirmiştir. Bazı fiillerde ise yapıcı, bir nesne olmaksızın hareketi gerçekleştirir. Ali oturdu gibi. Yine bazı durumlarda nesne vardır. Fakat yapıcı bu nesne üzerinde bir etkiye sahip değildir. Ali köpekten korktu gibi. Aksine nesneden gelen bir etki veya nesneye karşı bir etkilenme vardır. Şimdiye kadar gösterilen fiiller, yağdı, oturdu, yazdı, dokundu, korktu fiilleri, yalın halleriyle bir harekete ad fiillerdir. Ve fiillerin yer aldığı cümlede bir özne vardır. Yani hareket ister fiziksel olarak yapıcısı olan bir hareket olsun, isterse kendiliğinden varlıkta ortaya çıkmış olsun, cümlenin kurucu unsuru harekete konu unsur olduğu için sözü edilen varlık veya kişi cümlelerin öznesidir. Şöyle, Ali mektubu yazdı örneğinde Ali yazmak fiiliyle kastedilen hareketi fiziksel olarak gerçekleştirmiştir elbette. Fakat Türkçe açısından bu önemli değildir. Diğer bir örnek, Ali mektubu yazdırdı. Bu cümlede Ali yazmayı dır veya tür yapar. Yazmak fiiliyle kastedilen hareketi ise fiziksel olarak belirtilmeyen bir başkası yapar. Bu başkası belirtiliyorsa ifadeye ayrıca bir t ilave edilir. Ali mektubu Veli'ye yazdırttı gibi. Bu iki dırlı ve dırtlı örnekte özne olan Ali olaya birinci dereceden sebep olur. Ali mektubu yazdırttırdı daysa hareketin dilsel yapıcısı, dırmayı yapan dahi belirtilmemiştir. Bu biri verilecekse yazdırttırdı denmelidir. Bütün bu durumlarda cümlenin üzerine kurulduğu öğe, yani Ali, fiille kastedilen hareketin fiziksel yapıcısı bir başkasıdır. Buraya kadar durum böyleyken işin bir de diğer tarafı, nesne tarafı vardır. Yani işin bu tarafında bunlar olurken diğer tarafta nesne de dil bakımından aktif olarak hareket halinde bir cümle oluşturmaktadır. Şöyle, Ali karşı taraftan bir hareket, yazdı hareketini yaparken bu tarafta nesne aynı harekete başka bir hareketi, ilmeyi katarak karşılık verir görünür. Görünür derken aslında böyle bir karşılık verme durumu yoktur.
Yani iş Ali mektubu yazdı da mektup yazıldı sonuç mantığı üzerinden yürümez. Ali camı kırdı cümlesi başka, cam kırıldı cümlesi başka bir cümledir. Fakat şöyle olabilir. Ali cama vurunca cam kırıldı. Ali camı kırdı, cam kırıldı şeklinde değil. Çünkü bu cümleler birbirinden bağımsız birer özneye sahip cümlelerdir. Fakat biz yine de karşılaştırma yaparak devam edelim. Tabii bu karşılaştırma dil bilgisel karşılaştırmadır. Şu anda etken, ettirgen ve edilgen yapılı fiilleri işliyoruz. Devam edelim. Ali mektubu yazdı cümlesinde Ali mektubu yazarken bu tarafta nesne yani mektup il ekiyle Ali'den bağımsız olarak hareketi kendine iliştirir. Yine Ali yazı türüp bırakırken nesne yani mektup yaztürü kendine iller. Mektup yazdırıldı gibi. Ve yine Ali yaztürü tip bırakırken nesne yaztürtü kendine iller. Mektup yazdırtıldı gibi. Yine Ali yaztürü ettirip bırakırken nesne yaztürettüriller. Mektup yazdırttırıldı gibi. Kısaca dil açısından bakıldığında bütün bu durumlarda nesne yani mektup canlıymış gibi düşünülür ve ille kastedilen hareketin yapıcısı olur. Harekete konu unsuru olduğundan da kendi cümlesinin kurucu elemanı, öznesi yani gerçek öznesi olur. Bütün bunlara göre ifadelerdeki fiiller üzerindeki hareket oynamalarında fiillerle kastedilen hareketlerin anlamlarında herhangi bir değişme de olmamıştır. Böylece fiillerde hareket taşınmaları nedir? Fiiller yalın halleriyle bulunduğunda karşılamış oldukları hareketlerin ya öznede kaldığını ya da özneden nesneye geçmiş halde olduğunu bildirirler. Özne kendinde kalmış bir hareketi kendinden çıkarıp karşısındaki nesneye taşıdığında veya yalın haliyle zaten nesneye taşımış olduğu bir hareketi bu kez bir başkasına taşıtmak istediğinde, yalın haliyle hep nesneye taşıdığı hareketi taşımak istediğinde, yine gelen etkiler karşısında kendisinde bir tepkinin olduğunu ve hareketi artık taşımış olduğunu bildirmek istediğinde, kısaca öznenin fiillerin anlamına dokunmadan fiillerdeki hareketin taşınmasını bildirirken yapmış olduğu dil bilgisel, gramatik işlemlere fiillerdeki hareket taşınmaları denir. Hareket taşınmasının henüz gerçekleşmediği yalın haldeki geçişli ve geçişsiz fiiller çatılı fiil değildirler. Etken fiil, active. Yüklemdeki hareketin cümlenin öznesi tarafından yapıldığını, öznenin aktif, yapıcı olduğunu. Ali, Veli'yi dövdü. Edilgen fiil, passive. Öznenin başkasınca yapılmış müdahaleler karşısında tepkisini veya geçirdiği dönüşümü, Ali dövüldü.
Olgan fiil, inchoative, öznenin doğal ve benzeri etkiler karşısındaki tepkisini veya geçirdiği dönüşümü, kapı açıldı. Dönüşlü fiil, reflective, öznenin etkin olarak yapmış olduğu bir hareketi bu kez kendisine döndürdüğünü, kuruladı, kurulandı. İşteş fiil, reciprocal, hareketin özneler tarafından paylaşıldığı durumu bildiren fiillerdir. Ali ile Veli dövüştü. Hareketlerine göre T, R, türilmiş fiil. Öznenin kendisinde ortaya çıkmış, üremiş geçişsiz bir hareketi, bu kez kendisinin bir nesneyle ortaya çıkarması, ortaya koyması, etmesi oldurganlıktır. Doğdu, doğurdu, doydu, doyurdu, öldü, öldürdü, uyudu, uyuttu gibi. Yine öznenin geçişli fiillerle aynı ekleşmeleri kullanarak hareketi yaptırmasıdır. Ettirgen. Yazdırdı. Ürt, türtilmiş fiil. Öznenin bir hareketi oldurgan veya ettirgen yapma işini bir başkasına itmesidir. Öldürttü, yazdırttı gibi. Ettirilmiş fiil. Öznenin bir hareketi ürettirmesini, türettirmesini, ettirmesidir. Yani dolaylı ettirgen. Ali fareyi öldürttürdü. Geçişli fiil, transitive derken, öznenin müdahalesiyle nesnesinde oluşan reaksiyonu veya tepkiyi belirten fiilleri, Ali camı kırdı. Geçişsiz fiiller, intransitive derken, bir hareketin nesneye taşınamadığını, öznede kaldığını belirtiriz. Kim öldü? Kim yattı? Kim durdu? Neyi giydi? Neyi giyindi? Neyi öğrendi? Neyi bildi? Neyi anladı? Neye kandı? Neye güvendi? Neyden utandı? Neyden korktu? Nereye gitti? Nereye geldi? Yine yıkıldı, dövüldü, yıkandı gibi.